Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Cem Evereklioğlu. Göz hastalıkları uzmanıyım. Lütfen bu hassas dönemde maskelerle burun ve ağzımızı korumaya çalıştığımız gibi gözlerimizi de uygun gözlüklerimizi takarak korumaya çalışalım. Zira bilindiği üzere bu virüs göz yoluyla da konjonktivit yaparak bize bulaşabilmektedir. Bu dönemde şayet kontak lens kullanıyor iseniz lütfen bir dönem ara veriniz. Zira yine bilindiği üzere bu virüs göz yoluyla bulaşırken kontak lenslerimiz üzerine de yapışarak daha fazla uzun süre gözümüzde kalabilmekte ve bizi risk altına sokabilmektedir. Hepinize koronasız sağlıklı günler temenni ediyorum. Hoşça kalın.
Merhaba. Bildiğiniz gibi içinden geçtiğimiz süreç çok önemli. Bu süreçte devletimize evde kalarak ve mecburi hallerde dışarı çıkmayarak destek vermeliyiz. Kişisel hijyenimize dikkat ederek sosyal mesafeyi korumalıyız.
Herkese merhabalar. Ee, hepimiz evlerdeyiz ama e, mecburen dışarıya çıkmak zorunda olan e, emekçiler, evine ekmek götürmek zorunda olan insanlar veya kamu görevlileri dışarıya çıkarlarken kendilerini ve çevrelerini koruyacak kadar maksimum seviyede e, temizlik önlemlerini alırlarsa, e, bir de gözlük, e, koruyucu bir gözlük takmak, e, güneş gözlüğü de olur. En önemlisi virüs gözlerde çok fazla tutunuyormuş. E, bu önlemleri aldığımız zaman biz bu işi çözeriz ya, atlatırız.
Hem toplum sağlığı hem kendi sağlığımız için lütfen evde kalalım. Evde kalın. Bakın, evde kitap okuyabilirsiniz, film izleyebilirsiniz, spor yapabilirsiniz, yeni hobiler edinebilirsiniz, arkadaşlarınızla uzaktan telefonla iletişim kurabilirsiniz. Ama lütfen evde kalın, evde kalalım.
Salgının dışında değilsiniz. Hayatınızı yavaşlatın. Risk ortamına girmeyin. Riski eve taşımayın, evde kalın. Hayat eve sığar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kendimiz ve sevdiklerimiz için lütfen temizlik ve hijyen kurallarına uyalım.
Ellerimizi sık sık yıkamayı unutmayalım.
Biliyorsunuz ki tüm dünyada hızla yayıldığı gibi ülkemizde de koronavirüsü hızla yayılıyor. Lütfen uyarıları dikkate alalım ve evimizde kalalım.
Koronavirüs sanıldığının aksine gençler için de fazlasıyla tehlikeli ve ölümcül olabiliyor. Lütfen biz de dikkat edelim.